Merhaba arkadaşlar, iyi akşamlar herkese. Ben bir sosyal medya kullanıcısıyım. Yani YouTube yayınlarımı yapıyorum, burada bir şeyler anlatıyorum ama aynı zamanda işte Twitter ve Instagram'da kullanıyorum. Kendi adımla, Şafak Salda, işte aynı fotoğraf, herkesin görebileceği bir şekilde falan. Facebook'ta öyle. Son zamanlarda Facebook kullanmıyorum ama eskiden Facebook kullanıyordum. Yani Facebook fenomenken Facebook kullanıyordum. Bunun bir sebebi var. Çünkü ben uzaktayım ve beni takip ettiğini bildiğim, beni seven ve benim sevdiğim insanlar var. Anne, baba, kardeş, kuzen, arkadaş, dost, yakın, düşman, eski aşk, yeni aşk, anladın mı? Bir sürü şey var yani. Dolayısıyla ben sosyal medyayı hep kullandım. Yani kendimden insanların haberdar olmasını istedim. Başka türlü gurbet çekilir mi ya? Bir şey yazacaksın tabii ki ya da bir şey paylaşacaksın. Birileri sevinecek, birileri üzülecek, birileri kıskanacak. İnsan böyle bir şeydir biliyorum yani. Yani hiçbir şey paylaşmadan yaşayan insanlar da var. Ben onları gıpta ile takip ediyorum. Gerçekten çok başka insanlar yani. Kendi içlerine dönük insanlar. Ben öyle pek olamadım yani. Sürekli böyle kendimi bir gösterme çabam oldu. Belki bu bir ruhsal bir bozukluktur. İşte megalomanlıktır, narsisizmdir. Belli olmaz. Belki de bir narsist. Bilmiyoruz yani. Hangimiz değiliz ki zaten de. Ama ben hep böyle bir şeyler paylaşmak istiyorum. Onu söyleyeyim başta. 4 gün boyunca Paris'teydim. Perşembe, cuma, cumartesi, pazar. 5 mi oldu? Yok, 4 gün Paris'teydim. Ve tabii orada yaşadığım şeyleri paylaştım. Ben böyle çok hani ne yediğimi içtiğimi paylaşmam ama fikir olarak kafama böyle farklı gelen şeyleri toparlar yazarım. Tweet'e yazarım. Sonra tweet'ten screenshot alıp Instagram'a koyarım. Tweetlerden bir tanesi çok tepki aldı yani. Ne küfürler, neler neler yazmışlar bana. Orada şunu dedim. Mealen 17 senede Berlin'de kuramadığım insani ilişkiyi, gündelik insani ilişkiyi 24 saatte Paris'te kurdum. 30 yaşından küçük kardeşlerim, göç edecekseniz Almanya'ya değil, gerçek Avrupa'ya göç edin. Her yerde ırkçılık var ama Almanya'daki ırkçılık bambaşka. Boğulacaksanız büyük denizde boğulun. Yani dedim ki aslında ben orada şunu düşündüm. Ben orada yani böyle kamuya açık bir yayıncı gibi davranmıyorum. Beni seven, beni tanıyan insanlara konuşur gibi konuşuyorum. Ben 22 yaşımda Berlin'e geldim. Eğer bugünkü aklım olsaydı, geleceği görebiliyor olsaydım ben 22 yaşımda asla Berlin'e gelmezdim. Doğru Paris'e giderdim. Zor mu? Zor. Daha çok yorulur muydum? Muhtemelen. Daha çok çile çeker miydim? Muhtemelen. Daha kötü bir evde oturuyor olabilir miydim? Muhtemelen. Daha kötü bir iş yapıyor olabilir miydim? Muhtemelen. Buna rağmen inandığım bütün kutsal değerler üzerine, ailemin bütün fertleri üzerine yemin ediyorum ki Paris'e göçerdim. Çünkü insan dünyaya bir kere geliyor ve Berlin'de geçirdiğim 17 sene bana boşa geçmiş bir ömür gibi geliyor. Bu sadece benim için değil. Ben çok şöyle insan tanıdım. Daha önceki videolarımda da söylemiştim. 60 yaşında, 70 yaşında gerçekten sinirli insanlarla tanıştım ben burada. Çünkü geriye dönüp baktıklarında boşa geçmiş bir ömür görüyorlar. Hayat yemek, içmek, yatmak, zıbarmak, sosyal yardım almak, tatile gitmek falan filan değildir. Hayat daha, daha, daha fazla güzelliği içinde barındıran bir şey olması gerekir. Çünkü gerçekten insan olarak bizler bir canlı olarak insan çok az yaşıyoruz. Ve gerçekten bütün güzelliklerden tatmak ister insan. Ben sadece bunu söyledim. İşte bu arkadaşa inanmayın. Bu daha yaşadığı ülkenin dilini bilmiyor. İşte bu cahil, işte bu yobaz, işte atıyorum tamam mı? İşte bu ırkçı, bir sürü şey söylemişler buna.
Aslında ben olayı çok böyle detaylı bir şekilde ele almadım. Bir tweet attım hocam. Ben bir tweette bütün her şeyi anlatamam. Ancak tekrar söylüyorum. Ben göç edecek olsam genç bir yaşta. Bu arada 30 yaş altı genç kardeşlerim derken hani 30'dan sonra nasıl intibak olacak yani Fransa'ya falan zor. Dili öğreneceksin, abi diyeceksin, abla diyeceksin, işini yolunu bulacaksın, zor. Hani evlenmen falan da zor olur, sevgili bulman da zor olur belli bir yaştan sonra. Yoksa ben Sedat Peker'in dediği için demedim yani 40 yaş altındaki kardeşlerim diyor ya, umurumda. Millet öyle yazmış. Bu da öyle yazmaya başladı. Hayır. 30 yaşından genç bir insansanız ve göç etmeyi kafaya koyduysanız size gerçek Avrupa'yı tavsiye ediyorum. Ben burasının yani Almanya'nın gerçek Avrupa olduğunu düşünmüyorum. Sebebi çok açık. Bakın, ben burada hep samimi oldum. Yine samimi olayım. Bizler Almanya'da ikinci sınıfız. Çok net. İstediğin işi yap, istediğin kıyafeti giyin, istediğin arabayı al, istediğin evde otur. İkinci sınıfız. Bizler yani Türkiye kökenliler, Orta Doğulular, Mağrip ülkelerinden gelenler, Frankofon ülkelerinden gelenler fark etmez. Yani Amerikalı, İspanyol, Kanadalı, Portekizli, İtalyan değilsen, İrlandalı, İskoç, İngiliz değilsen ikinci sınıfsın buralarda. Fransa'da da ikinci sınıfsın. Ancak yani bunu lütfen beni yanlış anlamayın. Bunu bir ırkçı gibi söylemiyorum. Almanya'da iki sınıf var. Birinci sınıf ve ikinci sınıf. Çünkü mülteciler falan henüz yok ortalıkta yani. Olsa bile onlar çok çabuk entegre olur. Hemen onlar da ikinci sınıf olur. 1, 2, 3 yok. Fransa'da 3 var. 4 var. Ya 5. sınıf bile var. Yani kendini insan gibi hissediyorsun. En azından. Bunu insanlar Almanya'ya gelmesin falan filan için değil ya. Geliyorsan yine Almanya'ya gel. Tabii ki göç etmek güzeldir. İstersen Bulgaristan'a göç et, istersen Slovakya'ya et, istersen Rusya'ya et. Ya istiyorsan İstanbul'dan Van'a git. Ben her zaman insanları... Mesela ben Paris'e yerleşmeyi düşünüyorum. 2022 yılında en az 6 ay olmak kaydıyla Paris'te, 18. Paris'te özellikle ben orayı çok seviyorum. Yaşamak istiyorum. Bu şey değil ki yani, bu atla deve değil yani. Biz bunu gözümüzde büyütüyoruz. Çünkü ben orada kendimi iyi hissettim. İnsanların, Fransızların yani çoğunluk toplumunun Fransız olmayanlarla ilişkisi benim hoşuma gitti. Ya diyeceksin ki hepsi mi öyle ya da herkes mi öyle, herkes mi çok mutlu? Değil tabii ki. Ya banliyölerde yaşayan, sosyal konutlarda yaşayan milyonlarca yoksul insan var. Belki onlar bu söylediklerimi duysa bana küfür de edebilirler. Ancak ben Berlin'de 17 senesini geçirmiş bir Türk olarak ya da bir Kürt olarak ya da bir Arap olarak burada yaşadığım zaman için pişmanlık duyuyorum. Bu benim fikrim, bu benim duygum, düşüncem. Zorlama bir duygu değil. Bir sürü insan dil bilmesine rağmen bu ülkenin çoğunluk toplumuyla bağ kuramıyor. Birliktelik kuramıyor. Evlenmiyor, iş yapmıyor, arkadaş olmuyor, dost olmuyor. Bu şöyle bir şey değil. Alışırsın, kendi çevreni kurarsın gibi bir şey değil. Gerçekten 70'lerden bu yana kurdukları getolarla. İşte mesela Berlin özelinde sadece 3 semtte oturabilirsin demişler. Ve Türkiye kökenliler sadece o 3 semtte oturmuş. Sonra o kadar çok Türkiye kökenli insan olmuş ki orada oturmayı da yasaklamışlar. Yeni insanlar gelememiş. İç içe oturmuş herkes. Yani Olabildiğince izole bir hayat yaşattırmışlar buraya gelen Türkiye kökenlere. Ve bugün geldiğimizde birbirinden farklı iki toplumun iç içe yaşadığını görüyoruz. Birbiriyle zeytinyağı ve su gibi ayrışmış iki toplumun varlığından söz ediyoruz biz Berlin özelinde. Almanya'nın diğer yerlerini bilmiyorum ki bence oralarda da öyle. Yani tecrübelerime göre oralarda da öyle. Ancak ben buradan 1,5 saat uçakla gittiğimde, Paris'e indiğimde bunu görmüyorum. Gerçekten insanlara bireysel bakıyorlar. Ya bu insan kimdir diye bakıyorlar. İşte bu insan Faslıdır diye bakmıyorlar. Paris özelinde söylüyorum. Zaten adamların tarihi buna uygun değil yani. Şimdi birileri şey yazabilir. Sen Fransız tarihini biliyor musun? İşte sömürgeci, işte cani, işte zalim. Hocam onu gidin İlber Ortaylı'yla, Emrah Cilasun'la, işte tarihçilerle konuşun. Ben onu söylemiyorum. Ben bir Şafak olarak bir Ali'ye, bir Ayşe'ye, bir Baran'a, bir Hatice'ye buradan fikir veriyorum. Yani bir tecrübemi paylaşıyorum. Tecrübe dünyanın en pahalı şeyi değil miydi? Diyorum ki Almanya'ya gelirseniz belli bir süre sonra pişman olursunuz. İstediğiniz kadar iyi noktaya taşıyın kendinizi. Bir bakarsınız etrafınızda bir sürü Dersimli, Yozgatlı, İstanbullu, zorluyorum Bakülü, zorluyorum İranlı, zorluyorum Bremenli Türk, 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 Kürt, Arap. Alman yok, İngiliz yok, Fransız yok, İtalyan yok, Amerika yok yani. Yılmaz Erdoğan'ın çok sevdiğim bir şiiri var. Bir ülkeden bir iç ülkeye diye. Orada da kendi ülkesini Hakkari'yi öyle tanıtıyor. Bir iç ülke. Gerçekten biz Türkiye kökenler burada bir iç ülkeyiz. İstersen Almanların tam böğründe otur. Evin içinde bir iç ülkede yaşıyorsun. Bu gerçeği ortaya koyduğum için bir sürü insan bana hakaret ediyor. Arkadaşım, şimdi böyle insanlar var. Yani ya benim çok Alman arkadaşım var. Okey ya. Senin çok Alman arkadaşın olabilir. Sen kendi adına konuşan bir ruh hastası olabilirsin. Ben hiçbir zaman öyle olmadım. Ben bu işi yapıyorsam, yani gerçekten şu kameraya konuşuyorsam toplumsal konuşuyorum. Önemli olan mühendis bir, Berlin Teknik Üniversitesi'nde doktorasını yapmış, ne bileyim işte Sabancı Üniversitesi mezunu bir insanın söyledikleri değil. Ya sen ne yaparsan yap, o senin dünyan, git ve yaşa. Sen zaten bir toplum insanı değilsin. Oradan mezun olan herkes için söylemiyorum. Bu söylediğim insandan bahsediyorum. Ya Şafak'cığım hani senin yok, benim bir sürü Alman arkadaşım. Ya senin olabilir, benim de olabilir. Tabii ki her birimizin, senin benim, tabii ki etrafımızda var bu insanlar. Ama toplumsal olarak gerçekten derin bir ayrışma var. Ve kendini kabul ettirme çaban oldukça burada her daim mutsuz olacaksın ve her gün daha da daha da daha da mutsuz olacaksın. Ben Paris banliyösünde oturup Paris'e yarım saat arabayla gidip ya da trenle gidip oranın o kozmopolit havasını yaşamayı, bir hafta sonu bile olsa yaşamayı buranın bu iğrenç ırkçılığına tercih ederim. Bu benim fikrim ve dile getiriyorum. Sen de farklı tecrübelerin varsa, yani pasaportun varsa, Berlin'de bir süre yaşamışsan, daha sonra Paris'te bir süre yaşamışsan, gelip Berlin'de görmüş ve bir süre yaşamışsan. Şimdi bana diyeceksin ki sen Paris'te bir süre yaşadın mı? Hayır. Ben Paris'e gittiğimde tanıdığım arkadaşlarımı soru bombardımanına tutuyorum. Benim şahsi fikrim bu.
Ben Almanya'nın, özellikle Berlin özelinde Almanya'nın, Hamburg da buna dahil, Doğu Almanya komple buna dahil, Nürnberg falan Bavyera zaten dahil, Baden-Württemberg'in bir kısmı kesinlikle. Nordrhein-Westfalen konusunda emin değilim ama oradakilerin de paralel toplum olduğunu eminim. Biliyorum çünkü. Oradaki arkadaşlarımla da konuşuyorum. Tabii orada çok fazla zaman geçirmedim. Ancak bu iğrenç ve adi ırkçılığa uğramanın tatsız bir şey olduğunu dile getiriyorum. Ve bunu alternatifin memlekete dönüp o otokrat AKP rejimi altında yaşamaktansa en azından mesela Fransa'nın bir seçenek olduğunu ortaya koyuyorum. Ya bu bir video. Ya yazdığım zaten bir tweetti yani. Anasını ağlatmışlar altına ne hakaretler. Ya da alıntı retweet edip ne hakaretler. Bir tweet. Bir deneyimimden bahsediyorum. Dine girmedim, siyasete girmedim, futbola girmedim. Yani bizimkilerin kavga ettiği hiçbir şeye girmedim. Sadece bir deneyimimden bahsettim. Bu da bir video. Bir video. Bu bir Tarantino filmi değil. Bu bir Serdar Ortaç klibi değil. Yani üzerine çalışılmış bir şey değil. Yardırıyorum yani, tamam mı? Tam Türkçesiyle. Aklıma geleni söylüyorum. Diyorum ki önermesi şu. Göç etmeye karar vermişsen, Almanca ve Fransızca ikisini de bilmiyorsan, Berlin'i ve Paris'i ikisini de tanımıyorsan, eşit parayla ikisine de gideceksen, eşit şartlarda ikisine de gideceksen, eşit üniversitelere girebilme şansın varsa, iş bulma şansın ikisinde de eşitse, diyorum ki Almanya'ya gelip sonradan pişman olacağın bir konfor alanına girme. İşte çok Türk var, işte kanal boyunda Türklerle bira içeceğim. Geç baba. Burası adamı öldürür. Farenin uyuşturarak yediği gibi kulağını burnunu yer burası. Fransa ise seni sportif yapar, sana dil öğretir, gençleşirsin, aşk yaşarsın, dünya insanı olursun. Geçmişe dönüp baktığında, yani geçmişine dönüp baktığında, göç geçmişine dersin ki oh be, çatır çatır yaşadık, yedik içtik, bu insanlarla iç içeydik. Emin ol bak. Bunu bir düşün. Ben Türkiye çok güzeldir kal demiyorum. Hiçbir imkanın yoksa ve şartlar müsaitse buraya gel. Almanya kötü demiyorum. Ama Paris gibi bir yer varken Berlin'e gelme abi. Git ve gerçek Avrupa'da gerçek bir Avrupalı gibi yaşa. Buranın insanı ötekileştiren, ayrıştıran, hor gören, kendisini kötü hissettiren ırkçı zihniyetinden kurtar kendini. Bunu sana annen baban söylemez ya. Ben <laughs> kendimi yoruyorum ve bunu sana, yani kendimi yoruyorum şu an yani. Çok daha güzel şeyler anlatabilirdim. Bunu bir kuzenime, bir kardeşime, bir yeğenime anlatır gibi anlatıyorum. Siktir et abi bu ırkçılığı. Git tarihi, marihi ne kadar boktan olursa olsun. Oradaki insanlar ne kadar yoksulluk çekiyor olurlar ve bunu görürsen gör. Ben bizim gibi insanların, Türkiye'nin kent kültürü almış insanların Berlin'dense Paris'te daha mutlu olacağından adım gibi eminim. Adım gibi eminim. Yalnız 3 ay önce Berlin'e gelmiş, işte bir kere de hafta sonu Paris'e gitmiş insanlara bunu sormayın. Onlara bu videoyu izletirseniz bana dünyanın küfürünü ederler. Ama buna hakları yok. Çünkü henüz bir şey yaşamadılar. Ben vallahi yaşadım. Hoşçakalın.